Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bayramdan sonra köye geldik. Bugün bir tane video çekeceğiz. Yanımda Mustafa da olacak. İnekleri ve tavukları yemleyeceğiz. Bu şekilde olacak. Dedem de belki bizim yanımıza gelebilir. Yani üste geliyor o da yolda. Bu şekilde size yaptıklarımızı göstereceğiz. Bu şekilde arkadaşlar.
Dededen telif yemeyelim. <laughs>
Telif yemeyiz. Nasıl dededen telif yemeyiz. Bu şekilde arkadaşlar. Size yaptığımız şeyleri göstereceğiz.
Kısa kısa göstereceğiz arkadaşlar.
Evet, kısa kısa göstereceğiz. Şimdi inekler için ineklerin yanındayız. Şimdi inekler için yem doldurmaya gideceğiz. Samanlığa gidiyoruz. Hadi orada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, samanlığa geldik. Şimdi dedem doldurmaya başlamış.
Biz de dolduralım.
Evet ama benim elimde kamera var. Sen dedeye yardım et. Ben de aşağı götürürken götüreceğim.
Dede sen bana ver, ben doldurayım.
Mustafa ile dedem dolduruyor.
Dede ver, ben doldurayım.
Samanlığın içinde.
Dur di. Vallahi bana ilk yaptırmıyor.
Dedem kendisi yapacak. <laughs>
Hadi.
Zaten çok, çok inek olmadığı için.
Sen ben tutarım.
Dur la bir.
Tamam verdim.
Çok inek olmadığı için zaten çok fazla onun için koymuyoruz.
Dede sen video çekiyor.
Sadece bir günlük yemini koyuyoruz. Sabah akşam saman koyuyoruz. Aşağıda da yemlerini koyacağız.
Ne bir de öğlen arkadaşlar.
Öğlen yemi yok Mustafa.
<laughs> Ben de zaten öğlen yemeği yemiyorum.
Niye dalga geçiyorsun? Öğlen yemi yok.
Ben arkadaşlar öğle yemeği yemiyorum. İnekler mi yiyecek?
Evet, burada. Samanlığın içine saman bittiği için alttaki brandalar gözüküyor.
Niye?
Samanlık da bu şekilde. Üst tarafta da var birazcık. Bu arası açık. Buradan da saman giriyor. Şurada da burada da videonun şeyi var.
Yarın başka gün.
Burada da samanlığın giriş yeri var. Saman dökülen yer var.
Evet arkadaşlar, bu samanı ben depeledim.
Biz Mustafa ile beraber bu samanı içeri koymuştuk. Yani emmim de vardı bu şekilde. Şimdi biz samanların hepsini koyalım. Aşağıda da yemleri koyup size göstereceğiz.
Arkadaşlar
Mustafa'nın söyleyeceğim.
biz koyup ineklerin yanına gidip oradan da tavuklara geçeceğiz.
Oradan da tavukların yanına. Tavuklar üstte, onu en son göstereceğiz. Şimdi biz samanları doldurup ineklerin yanına gidelim.
Hadi Evet arkadaşlar, şimdi geldik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi
Evet, ineklerin yanına geldik.
ineklerimizi arkadaşlar yemleyeceğiz. Yemlemeden önce ben anahtarı alıp geleyim. Nerede anahtarı verin?
Mustafa kapıyı açacak. Burada inekler değil. İnekler bu ahırda.
Evet.
Zaten iki tane, çok fazla değil.
Evet arkadaşlar, gidelim.
Evet, gelelim.
Açıyorum bakın. Evet arkadaşlar, bakın nasıl açacağım.
<laughs> Mustafa kilidi de açacak. Sadece o şekilde değil. Normalde eskiden bu şekildeydi ama artık kilitliyoruz. Çünkü hayvanlar az olduğu için, fazla olunca öyle yapmıyoruz.
Evet.
Ama hayvanlar azaldığı için öyle yapıyoruz. Şimdi içeri gireceğiz.
Şimdi şuraya Hasan boyum yetmiyor.
Mustafa, evet Mustafa kapıyı açıyor.
Evet.
Mustafa kapıyı.
Evet, Mustafa açtı.
Evet, girdik.
Ama lamba şu anda olmadığı için ben burada sadece göstereceğim. Güneş gören bir yerde. Burada iki tane ineğimiz var. Biri üstte gözükmüyor ama bu gözüküyor.
Bakın arkadaşlar, şimdi onu seveyim. Gel. Gel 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 gel.
İçeri doğru gittikçe belki gözükür mü tam bilmiyorum ama burada ışık iyi ama burada iyi olmayabilir belki.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu üstteki inek, bu da alttaki inek.
Evet arkadaşlar.
Biraz sinirliler ama olsun.
Evet sen şunları sen şunu göster.
Evet.
Evet arkadaşlar, bakın elimi çırpacağım ne yapacağım. Göster. Oğlum sen az önce çıktı. Evet bak.
Yani bize nasıl desem, bize doğru şey yapmıyorlar ama bize karşı nasıl desem, biz bir kere Mustafa ile yemlemiştik. Böyle boynuzlarını falan çakmaya çalışıyorlar ama çok şükür çakmıyor.
Bize alışkın değiller arkadaşlar yani kısaca.
Evet, biz çok yanlarına gelmedik.
Arkadaşlar yerdekiler ne dersiniz?
Önceden dedem yerdekiler de
Bok. <laughs>
gübre işte yani hayvan dışkısı, daha kibar tabirle.
Ya yani evet arkadaşlar, onları da yani sonra şimdi atacağız arkadaşlar. Size de videosunu çekeceğiz.
Evet, onu çeker miyiz tam bilmiyoruz. Çünkü kamera tutacak kişi olmayabilir. O bu şekilde altlarını ineklerin altlarını silip şey yapacağız. Dedem de dışarıda şimdi yemleri içine koyuyor.
Evet arkadaşlar, hemen sıyıralım.
Bekle, seni sonra göstereceğim. Dedem de şimdi burada yemleri koyuyor. Daha sonra o yemleri de üstüne dökeceğiz. Mustafa şimdi çekecek ama Mustafa hepsini tam önüne doğru gidemediği için ben çekeceğim.
Hayır arkadaşlar, bakın.
Tamam Mustafa sen çek hadi bugün. Çek şimdi. Gösterelim.
Çekiyorum arkadaşlar. Tebrik atacak arkadaşlar ben. Evet arkadaşlar, böyle önüne kadar götürüp çekiyorum.
Aslında bunu yani ben de çekeceğim için şimdilik videoyu durduralım. Hepsini çektikten sonra gösteririm tam bilmiyorum. Çünkü kamera tutacak kişi yok.
Arkadaşlar ben de çekeceğim.
Belki Mustafa çeker, belki ben. Onun için şimdi videoyu durduruyoruz. Daha sonra kalan yerden size devam edeceğiz. Görüşmek üzere.
Ben çekeceğim arkadaşlar. <laughs>
Evet arkadaşlar, dedem yorulduğu için şu an ben yani yemleri dökeceğim. Dedem bayağı yoruldu. Onun için biz dökeceğiz.
Sen git, ben seni çekeyim.
Ben dökeceğim yani. Ha! Mustafa beni çek iyice. Ha! Ha!
Evet arkadaşlar, şu an gözüküyor.
Ha! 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 İnek de bayağı korkuyor. Yem dökülmesin.
Biraz arkadaşlara tırsıyor. <laughs>
Çünkü inek boynuzlu olduğu için bu inek vurabilir. Diğer yemi de ben hemen alacağım. Mustafa sen
Arkadaşlar ben her gün yemliyorum ama bugün de Ege yemliyor.
Ege yemliyor. Evet arkadaşlar.
Her gün ben yemliyorum normalde.
Ha! Ha! Ha!
Evet, geliyor.
Ha! Ha! Ha!
Ege, evet arkadaşlar, Ege yemledi. Burada da dedemiz geliyor. Dede bir şey söyleyecek misin? Dedenin umrunda değil, boş verin arkadaşlar.
Dede bize gidin gidin diye.
<laughs>
Şimdi de ineklerin altını silip onları da götürüp atacağız. Videoyu durduralım. Şu torbaları ayarlayıp tekrardan geleceğiz arkadaşlar. Şimdi <laughs> rık atmaya gidelim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Şimdi de Mustafa ben rıkı dolduracağım dedi. Onun için Mustafa dolduracak.
Evet arkadaşlar, şimdi dolduruyorum.
Bu şekilde. Çok fazla aydınlık olmadığı için gözükmeyebilir ama yapacak.
Bence arkadaşlar biz burayı doldurup gelelim.
Evet Mustafa biraz koy ki şey olsun. Dedem de bizim attığımız şeylere bakıyor. Doğru yapmışım diye. Halbuki biz her zaman yapıyoruz. Niye yanlış yapacağız?
Denetleyici arkadaşlar.
Mustafa da koyuyor. Ama Mustafa götüremiyor çünkü nasıl desem gücü yetmiyor.
Ben arkadaşlar götürebiliyorum ama bana izin vermiyor.
Ben götüreceğim. Ama izin vermiyor. Çünkü Mustafa...
Evet arkadaşlar bakın. Ege sağ sürün mü?
Yapma!
<laughs>
Bir daha bana dalga geçme.
Videoda değil. Niye?
Videodayım. Ben sürme üstüme. Bu sefer üstümde leke kalacak Mustafa.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi Mustafa doldursun.
Bayağı
Ben de yardım edeyim. Sonra da dökünce aslında orayı da göstermeyelim. Daha sonra tavukların yanına geçeceğiz. Orayı size göstereceğiz. Dedem şimdi bir de öndeki hani tasa su koy. Tasa basıyor ki su içsinler. Temizliyor tasları daha doğrusu.
Evet arkadaşlar şimdi bir yerim.
İnekler kendisi içiyor. Mustafa da dolduruyor. Tavukların yanında görüşmek üzere arkadaşlar. Biz altını sıyırdık. Şimdi atıyoruz. Daha sonra tavukların yanına gideceğiz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi geldik tavukların yanına. Mustafa bir tane horoz tuttu.
Şey arkadaşlar bu Habeş aynen horozu arkadaşlar.
Habeş horozu.
Bu bizim değil.
Komşunun ama biz de tuttuk, göstermek istedik. Belki bilenleriniz vardır diye.
Bakın arkadaşlar şöyle yakından göstereyim.
Bu şekilde. Getirme kamerayı, bu sefer şey yapacak.
Yapmaz arkadaşlar.
Bu şekilde.
Çok güzel bir horoz arkadaşlar.
Şimdi
Ben böyle tavukları çok seviyorum arkadaşlar. Süs tavuklarını, horozları.
evet. Şimdi de gidip tavukları yemlemeye gideceğiz. Size de gösterelim aynı anda. Bırak Mustafa.
Evet, bırak.
Mustafa bıraktı. Evet. Hadi gidelim şimdi. Gel.
Bu arkadaşlar bir de kaçamıyor. Tavuğu kaçıyor ama horoz kaçamıyor.
Evet. Horoz kaçamıyor. Onun için çok kolay tutulabiliyor. Aslında tavuklarda dedem ahır aslında aşağıda. Dedem giderken yemlemiş. Ama biz yine de size tavukları göstereceğiz. Burada tavuklar burada Mustafa şimdi açacak. Aç Mustafa.
Neyse. Arkadaşlar kapımızı açıyoruz.
Evet, bu horoz bizim değil arkadaşlar. Bu
Horoz bizim değil. Sadece yem yemeye gelmiş. Onu biraz sonra çıkaracağız. Lambaları yak. Tavuklar hatta yemlerini de yemişler.
Evet.
Lambayı yak Mustafa. Bu şekilde arkadaşlar. Tavuklar arkada yemlerini yemişler. Yemleri burada. Suları bu. Bu da yemleri. Yemlerini yemişler. Biz yine de gösterelim size.
Arkadaşlar bir tanesini tutmayın.
Onu tutma, tutma. Şimdi tavuklar yemini yemiş ya, şey olmaz. Burada tavuklar. Mustafa oradan gel. Hepsi gözüksün. Bu şekilde arkadaşlar.
Toplam kaç tane?
Onu dedem aşağıda gelince tekrar sayar da biz şimdi saymayalım, yanlış yaparız. Yani yanlış yapmayız da dedem yine saysın. Yumurta varsa yumurtaları toplayacağız. Yumurta burada yok.
Şuraya bak.
Yumurta burada da yok. Bu da yumurtlasın diye bırakılmış. Yumurta Bu da buraya girsin diye.
Babaannem yaptı arkadaşlar.
Tam gözüküyor mu bilmiyorum ama çok küçük bir yer olduğu için gösteremiyorum. Burada da arkadaşlar, burada da bir tane yumurta var. Bu da küçük bir tane tavuğun yumurtası.
Çok küçük hatta.
Hatta çok küçük bir tavuk. Yani bir tane tavuk yumurtluyor. Galiba kırmızılardan bir tanesi. Çünkü
Evet. Arkadaşlar lokma tavuğu da küçük yumurtamız.
Başka yumurta var mı? Burada Zaten burada olmuyor.
Yok.
Başka bakalım şimdi.
Sıfır yumurta var arkadaşlar.
Burada da yok.
Sıfır, sıfır.
Sıfır doğru. Çünkü nedeni de biz sabah yine tavuklar bırakmaya gelince tavuklar yumurtlamıştı. Onları topladık. Galiba şuranın içine koydu dedi. Aç onu sana gösterelim.
Evet arkadaşlar. Gel yaklaş çocuk. Dırırın, dırırın, dırın. Bir gol arkadaşlar, yumurta var burada.
Burada yumurta var. Ama biz bunları şimdi götürmeyeceğiz. Yani orada kalsın. Dedem sonra ne dersin? Bu arada ahırın üstünde görmüşsünüzdür. Örümcek ağları var. Bu ahır bayağı zamandır kullanılmadığı için sadece tavuklar için kullanılıyor. Mustafa da şımarıyor, tavukları tutmaya çalışıyor.
Orayı tavuğu tuttum da arkadaşlar size götüremedim. Bırakmadı değil mi? <laughs>
Bu şekilde tavuklar da burada. Ahırın üstünden bahsedeyim. Ahırın üstü ahırı eski zaman, yani nasıl uzun zamandır kullanılmıyor. Sadece tavuklar içinde kalıyor. Onun içinde şey oluyor. Üstünde böyle örümcek ağları oluşuyor.
Arkadaşlar sadece bir tane beyaz tavuk var, o da
Evet. O da bizim aslında ev tavuğundan nasıl desem. Bu tavukların bazıları satın alınmalı. Bazıları da mesela yumurtanın içinde bizim yani kendi tavuğumuz desem daha iyi olur. O şekilde.
Kırmızıların arkadaşlar hiçbiri bizimki değil yani.
Evet. Sadece şu beyaz bizden şey olur. Bir de birkaç tane daha şey kırmızıların aslında hiçbiri değil. Birkaç tane de kırmızı var eskiden şey olan. Şimdi hatta mesela biz yine gelince yem yemeye geldiler. Biz lambayı kapatacağız çünkü daha ışık. Dedem de orada bekledi ki tavuklar yemlerini iyice yesin.
Yani daha sonra lambayı falan kapıyı hep kapatacak. Kapı da buraya sansar girmesin diye bu şekilde kapatıyoruz. Buradaki ağaç.
Kapatmışlar ama arkadaşlar gelin bakın şurada bir tane büyük bir delik var. Bunu da babaannesi söylüyorum. <laughs>
Baban oradaki deliği babanı kapatmamış, evet.
Bakın arkadaşlar şurada koskocaman delik var, şuralara hep örtmüşler ama.
Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Şurada da bir tane güvercin var. Evin üstünde görüyor musunuz?
Çok güzel bir güvercin.
Mustafa onu her zaman tutmaya çalışıyor ama tutamıyor.
Yo ben bir kere tuttum. Yırtıcı güvercin. <laughs>
Aslında güvercin, evet.
Yabani güvercin deniyor arkadaşlar sokaktaki olanlar.
Bu şekilde arkadaşlar. Biz köyde yani akşamüstü size yaptıklarımızı göstermek istedik. Bu arada bizim köyde çapa motorları da çok fazla oluyor. Ses gelebilir yani videoda.
Yürü arkadaşlar.
Bu şekilde.
Burada arkadaşlar komşunun tavukları var.
Bu da komşumuzun kümesi. Bu şekilde. Burada da yine inekler var. O da komşumuzun. O şekilde. Onlar da daha yemlemeye gelmemiş ama biz yemledik. Dediğim gibi köyde çapa motoru olduğu için ses gelebilir. Yani çapa motorlar şuradan gözüküyor mu bilmiyorum ama.
Hatta arkadaşlar biz size güzel video çekebilmek için oraları kesiyoruz arkadaşlar.
Yani kesmeye çalışıyoruz. Daha doğrusu göstermemeye çalışıyoruz. Mustafa yine o Habeş horozunu tutmuş.
Bunlar arkadaşlar çok tatlı.
Onlar da burada kalıyor.
Ben çok seviyorum.
Onlar da bu yani komşunun kümesinde kalıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Mustafa gel beraber video kapatalım. Size Mustafa ile beraber köyde bir akşamüstü tavukları ve inekleri yemlediğimizi gösterdik. Yani bir kısmını gösterdik. Bu şekilde arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Mustafa'nın kanalını da ekleyebilirsem yorum kısmına ekleyeceğim. Yani eğer yapabilirsem. Bu şekilde arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.